Selamlar efendim, yeni bir kitap inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere İthaki'nin Karanlık Kitaplığı'nın 6. üyesi olan Edgar Allan Poe'dan Nantucketlı Arthur Gordon Pym'in Öyküsü isimli kitabı inceleyeceğim. Öncelikle İthaki'nin Karanlık Kitaplığı'ndan bahsetmek istiyorum. Çok güzel bir dizaynı var. Genel olarak burasında böyle bir resim olur ve eskiz tarzında birazcık daha böyle karanlık tarzda resimleri kullanarak çok güzel siyah bir baskı oluşturmuşlar. Şöyle bir detaylıca göstereyim efendim sizlere. Renk paletleri değişiyor sürekli. Bu mavi renk tonunda bir kitap olmuş. Burada da altı yazıyor. Bütün hepsini tek tek sizlere kanalımda göstereceğim. Bütün birden başlayıp böyle çıktığı kadar çıkınca her zaman alacağım ve okuyacağım, sizlere anlatacağım efendim. Bu da 6. kitabımız oluyor efendim. Öncelikle kitaplardan bahsettik. Yazarımızdan bahsedelim. Edgar Allan Poe'nun gotik edebiyat ve korku edebiyatında kitapları mevcuttur. Hatta arkamda da görebiliyor musunuz bilmiyorum ama Edgar Allan Poe'nun tek ciltli özel baskısı da var. Okumadım henüz daha Edgar Allan Poe'nun yazarını, yani diliyle tanışmadım diyebilirim. Bu kitaba kadar tabii ki de tanışmadım diyebilirim. Okumamıştım tek cildini ve tek cildinin içerisinde de Nantucketlı Arthur Gordon Pym'in öyküsü yoktu. Öyle olunca da zaten ben karanlık kitaplığı topluyorum. İlk 5'ini almıştım. Bu da 6.'sı. Bahane oldu resmen devam ettirmek için. Buradan okuyayım bunu dedim. Böylelikle de kitabı aldım. Edgar Allan Poe'yu şahsen hani bilmişliğim yok, lakin duymuşluğum çok fazlaydı. Ve şunu söyleyebilirim ki Edgar Allan Poe'nun ben yazarın dilini çok beğendim. Kesinlikle ama kesinlikle çok güzel bir anlatımı var. Hem hikaye anlatımı hem de detaylar açısından çok güzel bilgiler veriyor. Şimdi hızlıca da aslında kitaba giriş yapmış olalım. Bu kitabımız bir öykü kitabı. Aslında Edgar Allan Poe'nun çıkmış tek romanı diyebiliriz buna. Roman şeklinde, hikayelerinden ziyade roman şeklinde çıkmış tek kitabı diyebiliriz bunun içinde. Bu roman nasıl bir roman peki? Çok basitçe bir konusundan bahsedelim. Bizim Arthur Gordon Pym, Arthur isimli baş karakterimizin gözünden görüyoruz aslında hikayeyi. Onun gözünden bütün hepsine tanıklık ediyoruz. Augustus bir gemide çalışıyor ve sürekli gittiği yerlerden hikayeler anlatıyor Arthur'a ve sonrasında bu arkadaşlar bir gün çılgınlık yapıyorlar ve beraber kayıkla, gemiyle gidiyorlar. Gidiyorlar. Hiçbir herhangi bir yere değil. Direkt kaçıyorlar resmen.
Öyle ya da böyle bir şekilde bulunuyorlar. Tabii ki de o dönemde böyle açlık çekiyorlar, sarhoş kafayla gidiyorlar. Augustus'tan emin aslında Arthur ama Augustus'un kafası güzel. İlginç bir olaydan sonra, böyle adrenalin yüklü bir olaydan sonra geri dönüyorlar ve bir günde tekrardan Augustus bir gemiyle, Grampus isimli bir gemiyle tekrardan denize açılacağını söylüyor. Ve bu durumda da Arthur'a da hadi gel sen de beraber gidelim diye teklif ediyor. Lakin tabii ki de Arthur'u güverteye alamaz. Arthur'un bir sandıkta saklanması gerekiyor. Ve bir sandıkta ne kadar bir hafta boyunca, daha da fazla hatta, tamamıyla böyle ışıksız karanlık bir ortamda, işte fenerle aydınlatılmış bir ortamda yaşamasıyla başlıyor hikayemiz. Oradan sonra da tayfada neler olup bittiği hepsini Augustus'tan sonrasında öğreniyor. Çok detay vermeyeceğim. Çok güzel detaylar var çünkü sizin okumanızı öneriyorum. Ardından da bu hikayemiz ilerliyor ve içerisinde işte korkunç durumlar gelmeye başlıyor. Açlık çekmeye başlıyorlar çünkü gemileri parçalanıyor. Gemileri su alıyor. Artık aşağı güvertelere inemez oluyorlar. Zaten su altında kalmış olan meyveler, şeyler çürüyor. Bir zaman sonra hani akıllarını kaybetmeye başlıyorlar diyebiliriz açlıktan, susuzluktan. İlk hikayemiz bu şekilde ve bu hikaye aslında devam ediyor. Devam hikayesi de var. İkiye bölünmüş bir hikaye diyebilirim aslında. İki hikaye var. Bir bu başlangıç hikayesi, bir de ileride bir adada geçen hikayemiz var. Bu adada işte bir adanın yerlileriyle konuşmaları, adanın yerlilerinden oradaki durumu, işte dillerini öğrenmeye çalışmaları, yemeklerini öğrenmeye çalışmalarıyla ilgili bir hikayemiz var. İkisi arasındaki boşlukta ise bayağı bir bilgi var. Yani adaların nerede olduğu, hangi denklemlerde, enlemlerde olduğu, nerede koordinat bulunduğu, nereye yakın olduğu tamamıyla böyle bilgiler dolu, bayağı bilgi dolu. Maalesef bu bölümler birazcık sıkıcıydı. Okurken sıkıldım diyebilirim. Çünkü tamam güzel bilgiler oluyor. İşte ne bileyim albatroslar hakkında detaylı bilgiler var. Penguenler hakkında detaylı bilgiler var. Orada nasıl yaşıyorlar, nasıl işte yemek yiyorlar, oranın yemeği nedir, işte deniz hıyarı nedir, bilmem nedir nedir falan diye böyle bayağı detaylıca bilgiler var. Hatta ilerleyen sayfalarda işte yerdeki çakıl taşlarını, dağın orasının coğrafi yerdeki işte kili vesaire falan filan. Baya baya böyle detaya indiği durumlar oluyor. Bunlar birazcık sıkıcı olsa da, yani ben birazcık sıkıldım buralarda desem de hikaye bölümleri, ilerleyen hikaye bölümleri oldukça sürükleyiciydi ve güzeldi. Benim hoşuma gitti. Plot twist'i vardı içerisinde. Karakterlerin güzel, anlayışlı diyalogları vardı. Böyle yazılmış bir diyalog değil de yaşanmış bir şekilde hissettirdi diyebilirim. Ve bunları 1844 yılındaydı sanırım bu hikayenin yazımı. Baya baya, yani gerçekten baya baya eski bir yazım, o dönemde yazmış bunu. Tebrik etmek lazım Edgar Allan Poe'yu. O dönemde böyle cesurca bir şey yazması bence çok başarılı bir kalem yani. Gerçekten çok başarılı bir kalem, ne diyeceğimi de bulamadım. Benim hoşuma gitti. 10 üzerinden 8 verdiğim bir kitap oldu şahsen. 10 üzerinden 8'i bence hak ediyordu. Özellikle de kitabın giriş ilk 100 sayfası diyebilirim. 100-150 sayfası çok hareketliydi. Ne olacak acaba, ne olacak, nereye varacak, neler oluyor bilmiyorsunuz. Çünkü birinci kişiden takip ettiğiniz için sadece Arthur'u görebiliyorsunuz ve Arthur'un hikayesi etrafında çevriliyor. Bu güzel bir anlatımla bize verilmişti. Kitap okurken yani eğlendim oraları ama dediğim gibi fazla bilgi bölümleri birazcık sıkıcıydı. Yazarın dili benim hoşuma gitti. Akıcı, oldukça akıcı, fazla detaylar haricinde oldukça akıcı. Diğer kitaplarını okumak için aslında beni heveslendirdi diyebilirim. Çünkü merak ettim acaba ne tarz şeyler yazıyor. Merakımı daha da cezbetti bu kitap. Güzeldi, beğendim. Karanlık Kitaplığın 6. kitabı oldu. 10 üzerinden 8'lik bir kitap dediğim gibi. Spoilerlı olarak çok bir şey söylemeyeyim. Yani spoiler vermeyeyim elimden geldiğince. Detaylıca hani isterseniz aşağıda yorumlar bölümüne yazarak paylaşabilirsiniz. Önüne spoiler ibaresi koyarsanız beraber sizlerle sohbet edebiliriz herhangi bir konuda düşünceniz varsa. Ama videoya pek koymayayım diyorum. Çünkü herkes izleyebilsin. Okuduktan sonra efendim bana yazabilirsiniz aşağıya yorumlar bölümüne. Evet, bu videoluk bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz. Aşağıda açıklamalar bölümünde Instagram, 1000 Kitap ve Wattpad adreslerim var. Oralardan beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.